Evet arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Gece 1'i geçmek için bir tane taktik buldum. Adam konuşuyor ya. Saat 3'e kadar hiçbir şey yapmadan bekleyeceksiniz arkadaşlar. Saat 3 olduğunda iki kapıyı da kapatıp bekleyince inşallah dayanırız. Güç bitince birazcık daha dayanabiliyoruz. Yani güç bitince en fazla böyle oyunun yarım saati falan dayanabiliyoruz. Şu anda gücümüz gidiyor ama inşallah saat 6'ya kadar yeter. Bugün geçemezsem bu videoyu atamayacağım. Yani atmayacağım direkt. Şu anda ışığa falan bakacak halim yok. Allahu Ekber. Bu kapıyı kontrol edebilirim çünkü buradan çok az geliyorlar. Ve arada bir ışığı yakmak benim için daha karlı olacaktır kesinlikle. Saat 5 olursa kazandık demektir. Şarjımız 20'nin altına düşmeden saat 5 olursa kesinlikle ama kesinlikle kazanacağız. Burada Chica yerinde olmadığı için şu anda bu kapıyı açıp böyle bakmam lazım. Şu an Chica yerinde değil, her an bana gelebilir. Araştırdığım kadarıyla Chica galiba sağdan geliyordu. Saat 5 olmadı hala. Ha, geçtik arkadaşlar. Geçtik. Aa, çok mutluyum. Bu video montaj yaparım büyük ihtimalle ama o kadar da kısaltmam videoyu. Arkadaşlar geçiyoruz. İkinci geceye de göz atarım dermişim arkadaşlar. Atmayacağım. Şu an yani geçeceğim kesin olsa bile birazcık heyecanlıyım. Şu an geçeceğim neredeyse kesin arkadaşlar. Kesin olarak tabii ben ışıkları yakarken fazla dalmazsam bir anda Chica gelip bana jumpscare atmazsa iyi olur. İnşallah ışık açıp kapamaya fazla dalmam. Bu arada bu oyunda ses falan olmasa ben hiç korkmam. Ama işte bazen ses kasmamız gerekiyor zaten. Geçiyor muyuz? Saat güç 5 olduğunda tamam. Evet, ses duydum. Evet. Yes! İkinci geceye. Dur da. Hemen atma ikinci geceye. Arkadaşlar ikinci geceye geçmemin hatırına bir like at.